Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ah, kulaklık vardı, dur çıkarayım şunu. Herkese selamlar arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Kanalıma yeni geldiysen ben Betül. Tanışalım. Merhaba. Merhaba. Arkadaşlar merhaba. <laughs> Arka plan seçimi birazcık saçma mı olmuş? Aynen. Bir dakika. Bugün saçlarımı açacağız. Akşam yatmadan önce bu şekilde saç sosisine sarıp yatmıştım. Arkadaşlar şöyle bacaklarımı şöyle yapayım. Ay. Orada altımla üstümün uyumu. Ve iki tarafı da farklı sardım. Bu tarafı dışa doğru sardım. Bu tarafı ise böyle çapraz çapraz sardım. Bu tarafı daha önce denemiştim ve kötü <laughs> olmuştu. O yüzden umarım burası güzel olur. Makyajımı da yaptım. Saçımı açmak kaldı ve bir de giyineceğim. Sonra da kütüphaneye gideceğim. O zaman başlayalım açmaya. Eğer kanalıma abone değilsen abone olmayı unutma. Aşağıdan beğenebilirsin. O zaman ama geçmesi lazım. Öyle olmuyor muydu? Geçiyordu böyle yapınca. Onu kendimiz mi yapıyoruz? Bunları da böyle düşmesin, desteklesin diye tutturmuştum. Şöyle çıkarabiliriz. Zaten belli oluyor farklı sarıldığı. Önce burayı açmak istiyorum. Çünkü bu tarafın kötü olacağını düşünüyorum. Umarım yanılırım. <laughs> Daha bir şey görmedim ama güzel olacak gibi hissettim. Aa, çok güzel olacak. Yok artık. Geçen bu kadar güzel olmamıştı. Yine böyle sarmıştım. Arkadaşlar düğün olan var mı aranızda? Gelebilirim yani şu anda. <laughs> Çok mutlu oldum. İnanın düz çıkacak diye, yani düz çıkmasını düşünüyordum. Kız. Slay. Dediğim gibi düğünü, nişanı, işte sözü, doğum günü partisi olan falan varsa beni davet edebilir. Ay keşke iki tarafı da böyle sarsaydım. Şimdi burası farklı çıkacak. Ben alışkın değilim bu kadar kıvırcığa. Dalgalı olur diye düşünmüştüm. Gördüğünüz gibi burayı da çapraz sardım. Şöyle. Şöyle. Ay hiç güzel olmadı. Umutsuz olduğum yer daha güzel oldu ve beni şaşırttı. Kız yok, ikisi de. Şimdi size bir şey soracağım. Niçin bu kadar güzel oldu? Şuna bir bakın. O ses ne? Ne oldu be? Biraz bu saçı abartabilir miyiz? Biraz şöyle jöleyle Üstten. İki tarafa doğru ayırdık ya, arkası böyle ayrık olmasın diye şuralardan ayıracağım. Ve bu tarafı da arkaya doğru tarayacağım. Yani en azından şeklini öyle bir alsın. Sonra öne gelebilir. Olay. Nasıl kızlar, beğendiniz mi siz de? Ben aşırı beğendim ama okula ben nasıl gideceğim böyle? Şimdi sizi birazcık daha yakına aldım. Makyajımı tazeleyeceğim. Size de göstereyim. Gözaltım için bu concealer'ı kullanıyorum. Seviyor muyum? Çok sevmiyorum ama gözaltı kapatıcı ihtiyacımı karşılıyor mu? Karşılıyor. Çok gözaltını kapatan birisi değildim ben normalde. Fondötenle kapatıyordum. Yani aynı şey gibi geliyordu ama değilmiş gerçekten. Gözaltı kapatıcınız bir tık açık olursa ben o görüntüyü çok sevdiğimi fark ettim. Fondötene göre, yani gözaltınızın rengi bir tık daha fondötene göre, anlatabildim mi? Farklı olursa o geçiş benim çok hoşuma gidiyor. Üstümü giydikten sonra mı acaba makyajımı tazelesem? Aynen öyle yapayım. Üstüm bu şekilde gitmeyeceğim. Çünkü hava soğuk. O yüzden daha böyle kışlık bir şey giymek istiyorum. Ama güneş var. Kışlık olsun ama yazlık olsun. Çok mu şey istiyorum? Hayır. Makyajım bozacak zaten büyük ihtimalle. Kafama poşet mi geçirsem, öyle yapıyorlardı ya giyinirken. Şimdi şöyle bir poşet buldum. Gülmeyin lütfen. Birazcık büyük olabilir bu işlem için. Ama bunu yapmam lazım. Neyse, abartmayalım. Kıyafetimin tatlışlığına bir bakın. Şunun tatlışlığına bir bakın. Neyse. Şimdi. Güzel gözüküyor muyum? Gözüküyor muyum? Kadrajdan çıkmadım değil mi? Ay sağım solum döndü. Heh. Şunun tersini düzünü bulalım be. Kurdelesi nerede? Kurdelesi nerede? Bir de bunun boynu o kadar dar ki nasıl geçecek bilmiyorum. Neyse, poşet varken konuşmayayım bence. <laughs> Bundan geçmiyor. Çok acıyor. Makyajım daha da kötü oldu bu arada. Başka poşet mi bulsam? Ya var aslında da onlar daha da büyük. Bu en küçüğü. Dur bir daha bir bakayım ben. Arkadaşlar gratis poşeti buldum. Bu bir tık daha kafa için uygun bir yapıda. Hani daha böyle red, kafamın şeklinde. Bununla bir deneyeceğim. Haydi bismillah. Ya poşet olduğu için kayıyor bu arada.
6 hours later.
Boğuluyordum. Boğuluyordum biliyor musunuz? Az kalsın poşet ağzıma yapıştı. Normal giyseydim daha az zarar verirdim. Saçlarım aşırı kabaracak şimdi. Kabardı mı? Neyse ben şunu bir giyip geleyim. Şimdi bu boyunlu bir kıyafet olduğu için saçımın açık olması çok boğar yüzü. O yüzden
Öğrencilerimizin dikkatine. Kandemir. Öğrencilerimizin öğrenci
elektrikler gitti. Şimdi şöyle topladım. Çünkü boğazlı olduğu için çok boğuyor öbür türlü. Kalan saçlara da şundan süreceğim. Reklam değil. Şöyle bir pompa yeterli olur. Hatta çok bile sıktım. Şöyle ikiye ayırayım. Bu arada dalgalarının bozulması hiç önemli değil. Çünkü zaten bana aşırı fazla geldi. Şöyle tek bir dalgaya dönüştürmeye çalışacağım. O zaman ne anlamı kaldı diye sorabilirsiniz. Benim izlediğim videolarda kızların çok doğal oluyordu. Benimkisi bayağı kıvırcık oldu. Ben öyle istemediğim için. O yüzden şimdi şöyle elimle bir güzel. Şimdi saçımı yaptım. Ay koptu bir tane tel. Bunlarla da makyajımı tazeleyeceğim. Önce allıkla başlıyorum. Direkt şöyle şuradan değdirip, bir de şunu gördüm TikTok'ta. Şöyle yapıp şuraya sürüyorlar. Yüzü daha çekik gösteriyormuş. Bence de çekik gösteriyor. Sonra daha geniş bir fırçayla da kontür uygulaması yapacağım. Kontürle allığın birleşimine bayılıyorum. Yani sadece böyle kıpkırmızılıktansa birazcık da koyuluk eklemek çok hoşuma gidiyor. Kışın tabii ki. Yazın basıyorum allığı valla. Okey. Ve daha sonra yine bu kontürle küçük bir fırça alıyorum bu sefer şöyle. Gördünüz mü? Bir de kesik uçlu bir fırça. Bununla da burnuma kontür yapacağım. Şu an kameraya o kadar uzağım ki ve kameraya bakarak yapmaya çalışıyorum. Ama olmuştur diye düşünüyorum. Şöyle. Koyu olsa yeterli. Dudağımın üstüne de sürüp gölgelendiriyorum. Ve benim en çok yapmayı sevdiğim şeylerden birisi de göz kapağımın şu üst kısmına kontür uygulamak ve dışarı doğru çekmek. Gözü acayip derecede yukarı kaldırıyor.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder oluyorsunuz? Şu göstermiştim zaten az önce. Concealer'la göz altlarımı kapatıyorum ve şuradaki keskinliği sağlıyorum. Ve elimle şöyle dağıtıyorum. Burada bu işaret, aynen kanka işaret, yüzük parmağıyla ya da serçe parmakla bu işlemi yapmak çok önemli. Çünkü göz altlarımız çok hassas olduğu için diğer parmaklarımız sert vuruşlar yapabilir. Şimdi altıma şöyle bir kot giydim ama hiç hayal ettiğim gibi olmadı. Yani kotun renginden büyük ihtimalle. Hiç riske girmeyip siyah pantolon giyeceğim. Aklıma bir şey geldi. Şimdi benim şöyle kurdeleli tokişlerim var. Birisi ama bu beyaz olan bir tanesi kirlenmiş, ruj oldu. Şöyle iki tane. Bir de şu siyah. Deneyeceğim şimdi. Size göstereceğim. Sonra test yapacağız. Az önce kafamdaki toka buydu. Şunun tatlışlığına bir bakın. Hello Kitty'li. Evet arkadaşlar, bilebildiniz mi? Bu saçı seçtim. Parfümümü sıkayım. Bir de bileğime sıkayım. Şöyle. Sonra saat takmayı düşündüm kahverengi olduğu için. Takılabilir, yakışıyor. Saatimi şuraya taktım. Pandora hiç uymadı buraya. Onu bu tarafa takayım. Ya da hiç Pandora takmayayım. Aynen. Pandora takmayacağım. Bunu da çok sıkmışım. Birazcık gevşeteyim. Şimdi TikTok çekeceğim. Bu arada TikTok'uma da beklerim eğer varsa TikTok'unuz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Oraya da içerik çekmeye başlayacağım. İnşallah. Bir de şöyle gözlüğümü takacağım. Ceket olarak da şunu giyeceğim. Bunu giyip öyle bitireyim videoyu. Videom burada bitmiş bulunmaktadır. Eğer kanalıma abone değilsen hala aşağıdan abone olabilirsin ve videomu da beğenmeyi unutma. Çok öpüyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.